Proje Dünyası'ndan hepinize merhabalar arkadaşlar. Proje Dünyası bildiğiniz gibi genelde statik projelerin tasarımı ve AutoCAD eğitimleriyle ilgili paylaşımlar yapıyor. Ancak bazen gezdiğimiz güzel tarihi yapıların çekimlerini paylaşıyoruz. Bazen şantiyede, bazen de farklı cihazları deneyimleyip sizinle paylaşıyoruz. Ben hani bundan sonra ses kayıtlarımı DJI Mic Mini ile yapmaya karar verdim. Ancak masaüstü bilgisayarıma şu aparat takılmıyordu arkadaşlar. Yani yeri olmasına rağmen şuradaki ses ayarı tuşu başka bir parça takıldığından dolayı, yani engel olduğu için ben bunu bilgisayara takamıyordum. Şöyle bir aparat aldım arkadaşlar. Hani emin olamadım ilk başta işime yarar mı yaramaz mı diye. Aldım taktım, gayet de güzel çalışıyor. Hani böyle bir sorun yaşayan varsa eğer böyle küçük bir aparatı alıp bu sorunu halledebilir. Yani umarım video işinize yarar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.